Merhaba arkadaşlar, Maide'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok pratik ve aynı zamanda çok lezzetli tavada pizza yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Kabımın içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı, bir adet yumurta, bir kaşık yoğurt ekliyorum ve spatulamla karıştırıyorum. Yarım paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, altı yemek kaşığı unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Un miktarı yumurtanın boyutuna göre değişkenlik gösterebilir. Kalan unumu ilave ediyorum. Her tarafını güzelce karıştırıyorum. Spatulamla her tarafına unu güzelce yedirdim. Biraz yumuşak bir kıvamda olacak zaten. Şimdi tezgahımın üzerine alabilirim. Biraz un serpiyoruz. Kullanacak olduğum tavamın boyutuna göre hamurumu kesiyorum. Tavamın boyutuna göre ellerimle bu şekilde açıyorum hamurumu. Burada biraz undan destek almanız gerekebilir yapışmaması için. Şimdi tavama yerleştirebilirim. Üzerine sürmek için bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı tuz, iki diş sarımsak ve bir çay kaşığı kekiği sıcak suyla kıvamını alana kadar karıştırıyorum. Sosumuzu hamurun üzerine sürüyoruz. Sosumuzu sürdük. Üzerine kaşar peynir, kırmızı biber, yeşil biber, mısır, sucuk. Üzerine biraz daha kaşar peyniri gezdiriyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Kısık ateşte altı kızarana kadar yaklaşık on beş dakika pişiriyoruz. Afiyet olsun.